Şerefsiz seni. Evet arkadaşlar, bu üç aylıktı. Gördüğünüz videolarda izlemiştiniz. Şimdi koca eşek oldu. sekiz aylık. Kocaman bir şey. Kangal. Sivas'ın kangalı. Gel bak. Gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Hadi gel. Yorma beni. Hadi. Gel. Gel. Nasıl? Gel. Gel. Koca eşek seni. Koca eşek seni. Hadi gel. Gel. Kalk. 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 Hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. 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 Dur hadi. Kalk bakalım bak. Sıraya bak. Kurdu nasıl sürüyor bak işte. Bak sevdin mi? Bir şey yapmam. Bir de sevmezse ayva yedin. Ne bakıyorsun sağa sola? Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun sağa sola? Ha? Kalk bak. Kalk.